Ankara'da Tunalı'dayız şu anda. Profesör Doktor Nezihi Küçükarslan'ın kliniğine geldik. Kendisi bizi misafir etti. Kalp damar cerrahisi uzmanı. Onunla bugün varis konuşacağız. Hocam varis çok yaygın bir rahatsızlık. Peki bir rahatsızlık mı? Neden biz varisten rahatsız oluruz? Öncelikle onu sorayım.
Varis yaygın bir damar hastalığı, kirli kanı toplayan damarların üzerinde gelişen bir hastalık. Kişinin yaşı, cinsiyetine uygun olarak rahatsızlık dereceleri kişiyi rahatsız edici şekilde farklı oluyor. Hanımlarda genellikle kozmetik ağırlıklı olarak şikayetlerle geliyorlar.
Evet.
Erkekler özellikle ayakta çalışan işlerde ağır yük altına girenlerde baldır krampları, gece huzursuzluklarıyla gelirler.
Hı hı.
Yaşlı hastalar varis hastalığından kaynaklanan ciddi komplikasyonlarla akciğer embolileri, beyne atan pıhtılar veya ayakta açılan yaralar gibi şikayetlerle gelirler. Ama sonuçta varis insan sağlığını ciddi bir şekilde tehdit eden ciddi bir rahatsızlıktır. Yaygınlık açısından da eskiden erkek kadın cins ayrımı gibi şeyler olmakla beraber 25 yaş ile 50 yaş arasında artık cins ayrımı yapmadan %50 popülasyonda görülen, 50 yaşını geçmiş olan kişilerde ise %70 popülasyonda görülen yine cins ayrımı olmadan mevcut bir hastalık.
Hani emboli atması, pıhtıdan bahsettiniz. Bunlar bayağı insanın hayatına mal olabilecek kadar ciddi problemler.
Kirli kan damarlarının direkt akciğerlerle, kalple bağlantısı olan bir boru sistemi gibi düşünün. Bu sistem üzerinde gelişen her türlü hastalık ve bu hastalığa bağlı gelişmiş olan komplikasyonlar direkt olarak bu organları rahat bir şekilde etkileyebiliyor.
Peki biz ne zaman varisten rahatsızlık duymamız gerekir? Yani ileri seviyelere geldiğinde mi sizin gibi hekimlere başvuracağız yoksa başlangıcında mı?
Tüm rahatsızlıklar gibi olayın başında daha ameliyatlık düzeylere gelmeden yapılması gereken, alınması gereken birçok önlemler var. Yanlış branşlardan tedavisinin çaresini arayan kişilerin sıkça karşılaşmış oldukları bir takım konular mevcut. Mesela diyelim bir radyoloji uzmanı veya bir genel cerrahi uzmanı varisin birebir sorumlusu olmadığı halde varis hastalığını değerlendirirken bir kalp damar cerrahının işte hastanın sonucuna göre, muayenesine göre ameliyat diye söylemiş olduğu sonucu şeyi, teşhisi yanlış olarak değerlendirebiliyor. Nasıl? Varisin tek bir tedavisi vardır. Yani sonuç olarak söylemek istediğim. Öncelikle korunulması, yapılması gereken işlemler, bunlar yapıldıktan sonra vücutta oluşmuş olan hasarın giderilebilmesi için tek bir tedavi yöntemi var. Yeterli cerrahi olgunluğa eriştikten sonra ameliyat. Bir dahiliye uzmanı arkadaş varis hekiminin birisinden bahsederken her giden hastaya ameliyat söylüyor diye söylüyor ama balonlaşmış patates haline gelmiş varisin artık başka ilaçla, şurupla, böyle şeylerle tedavisi yok.
Belli bir damar çapı ölçüsüne kadar alınması gereken önlemler var. Ağrıların, şikayetlerin giderilmesi için kullanılması, yapılması gereken aparatlar, ilaçlar var. Bu olayı aştıktan ve belli bir damar çapı ölçüsüne geldikten sonra da yapabileceğiniz tek bir tedavi şekli var, o da cerrahi.
Yani ameliyatla sadece aslında biz varisi tedavi edebiliyoruz diyorsunuz.
Tabii ki. Burada önemli olan seçeceğiniz cerrahi yol. Yani kesili biçili bir ameliyatla mı tedavi olacağım? Yoksa günümüz modern teknikleriyle yatısız, kesisiz, biçisiz, efendime söyleyeyim konforu son derece yüksek, kozmetik kaygıları ön planda olan başka bir tedavi yöntemiyle mi tedaviye gideceğim? Hastanın düşünmesi gereken bu.
Yani peki o zaman tedavi yöntemlerinden de biraz bahsedelim. Hani cerrahidir bizim tedavi yöntemimiz. Yani ameliyattır dediniz ama ameliyat kendi içinde çeşitleniyor galiba, değil mi?
Evet.
Bunlar neler?
Şimdi klasik ameliyatlar tüm dünyanın terk ettiği cerrahi yöntemlerle yapılan o varis hastalığına sebep olan damarın kesili biçili bir şekilde çıkarılması yöntemi var. Tüm dünya terk etti. Artık öyle yapmıyoruz. Radyofrekansla, lazerle, köpükle, buharla gibi böyle bir takım yöntemlerle, tedavi yöntemleriyle o hasta damarın kapatılmasına yönelik çalışmalar var ve bütün kalp damar cerrahları gayet güzel bir şekilde bu yeni teknikleri, teknolojileri kullanarak kessiz, biçisiz, kozmetik kaygıları ön planda olacak şekilde tedavileri gerçekleştirebiliyorlar.
Siz işin ehli bir hekimsiniz, profesörsünüz ve kalp damar cerrahsınız. Peki sizin kişisel tercih olarak uyguladığınız cerrahi yöntem hangisi?
Biz radyofrekansla, endovenöz radyofrekans ablazyon yöntemiyle genellikle iç safen venin işlemini uyguluyoruz. İç varis ameliyatı dediğimiz ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Şunu da söyleyeyim ki varis tedavisinde tek bir tedavi yaklaşımı yoktur.
Kombine tedavi.
Aynen. Varis tedavisinin başarısı kombine tedavide yatar. Bazı ameliyatlarda lazerle radyofrekansı beraber kombine ettiğimiz durumlar da oluyor. Kendi protokollerimiz var, tedavi protokolleri. Özellikle ayak yaralarında tercih ediyoruz bunu. Daha sonrasında bunun üzerine köpük tedavisi, skleroterapi dediğimiz dıştan kozmetik düzeltmeleri, onun üzerine dış lazer silmeleri birleştirerek sıfır bacak yapıyoruz. Önce hastalığı ortadan kaldırıyoruz. Hastalığı ortadan kaldırdıktan sonra oluşmuş olan hasarı da maksimum düzeyde sıfıra indirmeye çalışıyoruz.
Şimdi böyle bir hasar oluşmuş, vücut bu hasarı yapmış. O damar ortadan kaldırılıyor diyorsunuz. Peki bizim vücudumuzun o damara ihtiyacı yok muydu ki damar tamamen ortadan kaldırılıyor?
Şimdi şöyle, eskiden koroner bypass ameliyatlarında kullanılırdı.
Yani kalp ameliyatlarında.
Klasik yöntem, evet, bu bypass damarı olarak değerlendirilen damar ve bunun sonucunda gerçekleşiyor genellikle varis demiş olduğumuz hastalık, bunun kollateral dalları üzerinde. Zaten bu çaplara, ölçülere gelmiş, yani hastalanmış, müdahale edilmesi gereken, varis hastalığına müdahale edilmesi gereken düzeylere gelmiş bir damarın vücutta durması zarar.
Zaten işlevi yok.
O şekliyle işlevi yok ve o şekilde orada kalmasının zararı var. Kaldırarak siz pozitif etkilerinden yararlanıyorsunuz bunun. Yani hem şikayetlerini ortadan kaldırıyorsunuz, hem hastalığın sebebini ortadan kaldırıyorsunuz.
Zararlı bir şeyi vücuttan çıkarmış oluyorsunuz. Evet, ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Cerrahi hasta segmentlere uyguluyoruz. Yani pek çok yerde müdahale edilen o varis damarının ayak bilek kısmından başlanılarak kasığa kadar hepsinin çıkarılması yöntemi uygulanırken biz tam tersine parsiyel tedavi yöntemlerini kısmi hasta olan segmentlere müdahale ediyoruz.
Yani hocam?
Hasta olmayan yerleri muhakkak bırakıyoruz.
Damarın tamamı değil yani, baştan aşağı.
Lazerle, radyofrekansla veya içten yapıştırma yöntemleriyle yapılan MOKA dediğimiz yeni yöntemler var. Biz pek tercih etmiyoruz, uygun da görmüyoruz yapılmasını. Yapılan varis cerrahisinin bir özelliği vardır. %100 ultrason altında yapılır. Klasik varis tedavisi gibi değildir. Klasik cerrahi yöntemleri kesili biçildir. Körlemesine çekersiniz, koparırsınız. Sadece girdiğiniz delikten damarı görürsünüz ama lazer radyofrekans ameliyatları %100 Doppler ultrason altında yapılan, müdahale ettiğiniz segmentleri, hasta olan segmentleri, olmayan segmentleri rahatlıkla ayırt edebileceğiniz bir ortamda gerçekleştiği için tekrarı da yoktur. Klasik yöntemlerde her zaman bir güdük kalabileceği gibi veya eksik segmentler bırakılabileceği gibi lazerle radyofrekanslı ameliyatlar eğer düzgün bir ilgili branş hekimi yani kalp damar cerrahi tarafından yapılıyorsa, kaliteli malzemeler kullanılıyorsa tekrarlaması gibi bir durum söz konusu değildir. Varis tekrarlayan bir rahatsızlık değildir.
En çok da onu merak ediyorum. Mesela bir damar tamam ameliyat olduk, bir damardan ameliyat olduk ama sonra başka bir damarımız yine çıkar mı? İşte yine aynı şekilde tıkanır mı? Problem olur mu?
Varis ameliyatlarıyla hastayı biz kabullendikten sonra bir anlaşma yapıyorsunuz hastayla, ona bir söz veriyorsunuz, yola çıkıyorsunuz. Bu söz içerisinde de ileriki dönemde rahatsızlanmayacak bir şekilde yaşam tarzını kendisine öğretmeniz gerekiyor. Hastaya bu garantiyi ver.
Nasıl bir tarz bu hocam?
Bol bol spor yapın diyoruz, bol bol havuza girin, bisiklete binin, baldır kaslarınızı hareket ettirin.
Topuklu giyme. <laughs>
Kirli kanın yukarı çıkmasında, akciğerlere temizlenmek üzere gitmesinde tek bir yol vardır. O da baldır kası hareketi, motor gücünü sağlayan güç. Otobüs yolculuklarında niye ayak şişer? Temiz kan pompası kalp, ayak ucuna kadar temiz kanı gönderilir, kullanılır, kirlenir organlar tarafından. Ayak ucundan yukarıya dönüşünde kalbin atımının hiçbir rolü yoktur. O kirli kan sadece ve sadece baldır kası hareketiyle çıkar. Öncelikle şunu söyleyeyim, varis tamamen tedavi edilebilir bir rahatsızlıktır. İç damarlara gerekli müdahaleyi yaptırdıktan sonra bacak venöz basıncı dediğimiz kirli kan konsantrasyonunu temiz kan tarafına çektikten sonra o dışta kalmış olan kirli sahaların düzeltilmesi son derece kolay. Ama tekrar söylüyorum, tek bir tedavi yöntemi yok. Herkesin bünyesine uygun, damar çapına uygun, vücuduna uygun tedavi yöntemlerini seçiyoruz ki bunların içerisinde köpük tedavisi dediğimiz işte kapatılma için kullanılan malzemenin köpürtülerek verilmesi veyahut da skleroterapi dediğimiz bu ilacın saf olarak verilmesi gibi yöntemleri dışında egzoterme lazerle kılcalları siliyoruz. Termokoagülasyon dediğimiz yöntemlerle özellikle ayak bileği etrafına çalışıyoruz. Radyo frekansla kapama yöntemi uyguluyoruz. Tek bir yöntem yok.
Evet, bir hanımefendi var yanımda. Yaş soracağım önce ama.
Yaşım 23.
23 yaşında varisle ilgili bir klinikte gördük size.
Evet.
İsim neydi?
Elif ismim.
Evet.
Aslında şöyle, ben çok küçük yaşlarımdan beri vardı. 14-15 yaşlarımdan küçük damarlarla başladı varis süreci.
Neden olmuş bu yaşta?
Aileden genetik, annem de var.
Hı hı.
Zaten %70-80 ihtimalle aileden genetik olarak alır varis sıkıntısı. Annem de olunca bana da geçti. Hani bir 3 yıldır bir doktor arayışı içerisindeydim. Her gittiğim doktor farklı bir şey söyledi.
Evet, isim öğrenebilir miyiz önce?
Oya.
Oya Hanım, varisle ilgili bir klinikteyiz sonuçta şu anda ve varis sıkıntınız vardı.
Hı, evet. Evet.
Neydi? Hikayeyi öğrenebilir miyiz?
Ben 17 yaşındayken başladı. O zaman tabii çok gençtim.
Hı hı.
Önemsemedim. Fakat 28 yaşında bir tedavi oldu. Yanlış tedavinin neticesinde 20 yıl çok çabaladım, uğraştım fakat hiçbir sonuç elde edemedim.
Yanlış tedavi, nasıl bir tedavi uygulandı?
Evet, yanlış tedavi sadece içeriden değil dışarıdan yapılan tedaviler, iğne tedavileri ve lazer tedavileri bunun artmasına sebep oldu.
Hı hı. Evet hocam, hastalarla da görüştük. Sonuçta bir lazer tedavisi uygulamasından bahsediyoruz. Şimdi zaten uyguladığınız cihazın da yanındayız. Nedir bu tedavi? Nasıl uygulanıyor?
Şimdi şöyle, ameliyattan sonraki kısmı kozmetik ağırlıklı olmakla beraber tedavinin bir parçası.
Hı hı.
Varis tedavisinde hiçbir zaman kozmetik ihmal edilmemesi gerekiyor.
Ya kozmetik derken mesela bu bacaktaki o ağaç dalı gibi görüntülerin olmaması, ortadan kaldırılmasından bahsediyoruz değil mi?
Aynen. Onların ortadan kaldırılması lazım. İç varis dediğimiz asıl safen ven üzerinde, o kirli kan damarı üzerinde gerekli olan o taşmaları önleyen ameliyatı gerçekleştirdikten sonra lazerle, radyofrekansla kesi dikişi olmadan taşmış daha önceki sahaların kapatılması da en az birinci tedavi kadar önemli.
Hı hı.
İlk yapılan ameliyatla hastalığın sadece %80'ini rahatlatırsınız.
Hı hı.
Yani hastalığa bağlı ortaya çıkmış olan şikayetlerin %80'ini ortadan kaldırırsınız. Ne zaman ki dış sahayı tamamen düzelttiniz, ki buna kozmetik diyoruz ama halk dilinde anlaşılsın diye aslında sonuç kozmetik olarak ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani gerçek bir varis tedavisi yapan hekimin kozmetik hiçbir kaygısı yok.
Hı hı.
Biz varisi tedavi ediyoruz. Kendisi görüntüyü tamamen küçük bir ultrason gibi bir sistem altında.
Şu anda sizin elinizi buradan görebiliyoruz.
O tabii aynen görmüş olduğunuz mesela tüylerim, derim böyle target 12'den atışlar yapıyoruz. Körlemesine atış yapan bir sistem değildir.
Hı hı.
Ve kanın kimyasalları üzerinden lipoliz sistemiyle damarı çökertir.
Yani belli bir hedefi burada mesela damarı görüyor. Görün isterseniz benim damarımı.
Kesinlikle yakmıyor. Bakın büyüklerden birisi ama jel yok arada ve damarınız da çok büyük.
Evet. Evet. Orada görüyor mesela.
Aynen.
Ağaç dalı görüntüsü bu şekilde siliniyor mu?
Ağaç dalı görüntülerin hepsini bununla siliyoruz ama çapına göre ve kişinin bünyesine göre, yani kişinin cildi hassassa daha hafif yöntemlerle başlıyoruz.
Evet.